Günaydın dostlar. Bugün koşu yolunu biraz daha uzattım. Şu anda yaklaşık on kilometre koştum. Ee, bir beş kilometre daha koşacağım. Niçin beş kilometre daha koşacağım? Şu manzaraya bir bakar mısınız? İnsan koştukça böyle koşası geliyor ve hava o kadar güzel ki yağmur biraz atıştırıyor böyle, saçımdan başımdan bellidir belki ama ah, inanılmaz dinlendirici bir ortam. Ve tadını çıkartıyorum. Birkaç gündür boğaz işini biraz abarttım. Yani düzenli yiyorum yine sabah öğle akşam ama ister istemez arada kaçamaklar oluyor tabii. Ah, keyifli geçiyor gerçekten. Kuzen de sağ olsun inanılmaz güzel ağırlıyorlar beni. Her zaman olduğu gibi diyebilirim. Çünkü önceki yıllarda da e, birçok kez geldiğimde sağ olsunlar e, her anlamda ilgilendiler. Ah, böyle ufak ufak videolar atıyorum sizlere. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa buralarla alakalı. Çünkü birkaç gün sonra işte e, İsviçre'ye falan gideceğiz, Alplere. Ben iki kez gittim. E, ama farklı bir bölgeye daha gideceğiz. En azından biraz keyif yapalım diyoruz böyle. Güzel bir manzarada. Çünkü oranın atmosferi bambaşka gerçekten. Tabii ki bizim Toros Dağları kadar güzel değil aslında ama gidip görelim gelmişken tabii ki. Merak ettikleriniz olursa dediğim gibi dostlar, e, yorumlara yazın. Ben de ona göre böyle içerikleri oluşturayım. Ee, onun haricinde yirmi üçünde dönüyorum. Daha bir hafta daha buradayım yani, antrenmanlara devam edeceğim. Hava üç gündür dört gündür yağmurlu. Oldukça keyifli. Bugün Kutay'ın da doğum günü. Mutlu yıllar Kuti. Onun doğum gününü kutlayacağız bugün. Ee, kuzenimin oğlu Kutay. Bir de Sara var kızımız. Görmüşsünüzdür fotoğraflarda. Şimdi eve gidip güzel bir kahvaltı yapacağım. Tabii beş kilometreyi bitirdikten sonra bence iyi mola verdim. Şöyle size son kez göstereyim şuraları da. Siz de tadını çıkartın. Ağaçların üstüne varana kadar her yer böyle sarmaşık ve inanılmaz güzel görüntü var. Buradan sizlere fotoğraf da alacağım şimdi. Gün içerisinde neler...
Dostlar sabah antrenmanından sonra biraz dinlendim. Şimdi biraz turlamaya çıktık. Üzüm bağlarını görüyorsunuz değil mi? Ne kadar düzenli ve bizim or- oraya göre daha da böyle şey, ee, boylar daha uzun gibi geldi. Üzümlerin boyları daha uzun. Şimdi güzel bir manzaraya çıkacağız dedi kuzen. Bu arada bu sabah şöyle bir Kangoo gördüm. Hatta oha dedim, bu niye bu kadar yüksek? Böyle saçmalık mı olur? Bayağı yüksek. Son anda fark ettim. Kangoo dört çarpı dört. <laughs> Değil mi kuzen?
Evet.
Ee, ilginçti yani. Direkt. Köy hemen aşağıda kalıyor. Alt kısımda. Bayağı bir yukarıya çıktık. Her yer üzüm bağı böyle harika. Keyifli bir alan.
Bak kuzen.
Geldim abi. Ya burası bayağı bir tarımla falan da uğraşıyor abi o zaman değil mi?
Baksana adamlar ta nereye kadar yol yapmış kuzen, görüyor musun?
Evet doğru. Yani şimdi biz yaklaşık on kilometre falan yukarıya çıktık arkadaşlar. Bağların içinde bile şey var. Ee, güzel. Ee, asfalt yol var.
Asfalt yolu.
E, akşamüstü gidip gezdiğimiz yer e, harika bir alan dediğim gibi şeyle alakalı. Tarımla alakalı böyle bayağı ekip biçmişler ve hala aktif şekilde böyle şey yapıyorlar, koşturuyorlar bu işi. Ee, şarap yapıyorlar, bira yapıyorlar. Ee, bölge öyle bir bölge ve eski bir yanardağ. Eski bir yanardağın, e, sönmüş bir yanardağ bölgesi. Ee, kuzen tam olarak şey değil mi? Sönmüş bir yanardağ ve adı, adı neydi? Kaiser.
Stuhl.
Kaiserstuhl diye bir e, bölge. Ya, yanardağdan dolayı da diyor e, kuzen. Yani e, topraklar diyor tabii bayağı zaman olmuş. Topraklar oldukça verimli diyor. Yani e, bu tarz şeyler için, e, üretimler için inanılmaz uygun diyor. E, bugün de böyle geçirdik. Hemen şuradan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. E, Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Azmi alt tire Erdoğan. Görüşürüz.